Merhaba arkadaşlar. Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu araç içi gıcırtı sesleri, yani şu trim ses denilen olay nasıl kesilir onu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani aracınızda yani şu tarz hani plastiklerin metallere ya da plastiğin plastiğe sürttüğü noktalarda, araçta özellikle kasislerde, çukurlarda böyle bir gıcırtama yani trim sesi denilen olay gerçekleşiyorsa buna ne yapabilirsiniz? Bununla alakalı bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bu tarz bir şeyi önlemek için yapmanız gereken ilk şey arkadaşlar şu tarz bir ürün almak. Şöyle göstereyim. Silikon sprey. Yani marka illa bu olması önemli değil. Ben Würth markasını güvendiğim için, devamlı kullandığım için bu tarz ürünlerde hep bu markayı tercih ediyorum. Siz farklı markaların farklı ürünlerinde tercih edebilirsiniz. Bu sizin kişisel tercihiniz. Ama bu tarz sesleri engellemede çok etkili olduğunu söyleyebilirim. Kullanımı da oldukça basittir. Genelde bu sesler nerelerden çıkar onu anlayalım ilk önce. Şu kısımlarda mesela şu kapı kenarlarında, panzidotlarda, plastik aksamların birbirine değdiği noktalarda, buralarda bu trim ses denilen böyle gıcırtama, kasislerde, çukurlarda trim sesi gerçekleşir arkadaşlar. Bu tarz seslerin gerçekleştiği noktalara misal şu tarz buralarda mesela gerçekleşiyor mesela. Çok basit. Şöyle alıyorsunuz, yanında böyle uzun hortumlu spreyi de şeyi de var, ucu da var. Kolaylıkla istediğiniz noktaya sokabilmeniz için. Yani buralara korkmadan doldur, sıkıyorsunuz. Bu plastiklerin birbirine sürtmesini ve bu sesi çıkartmasını engelliyor arkadaşlar. Çok olan noktalarda fazla kullanırsanız daha etkili bir sonuç elde edersiniz arkadaşlar. Yani sesin geldiği noktalara uygulayın arkadaşlar. Uyguladığınız zaman bu sesin kesildiğini siz de göreceksiniz. Önemli olan sesin nereden geldiğini şey yapmak, yani anlamak arkadaşlar. Böyle kolaylıkla hiç korkmadan uygulayın. Neden korkmadan uygulayın diyorum? Çünkü herhangi bir zarar vermez. Gördüğünüz gibi kolaylıkla uygulanabilen bir şey. Siz de aracınızda bu tarz seslerin bakın gerçekten de Sesi kesti. Hemen etki ediyor arkadaşlar. Çünkü niye? Bu plastiğin arasına böyle kayganlaştırıcı, yani bir madde olarak düşünün bunu. Hemen sesi kesiyor. Bakın gördüğünüz gibi az önce burası gıcır langur lungur ses yapıyordu. Şu an sesi kesti. Eğer ki aracınızda bu tarz sesler varsa siz de bu spreyden kullanabilirsiniz. Ayrıca size şunu da hatırlatmak isterim. Eğer ki aracınızın plastik aksamında, yani şu tarz ön torpido olsun, cam kenarları olsun, böyle parlamasını istiyorsanız bu spreyi parlatıcı olarak da kullanabilirsiniz. Koruyucu etkisi de vardır. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.